Türkmenbaşı Bulvarı'nda İzmir usulü söğüş yapan Osman abinin yanına geldim şimdi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Ali abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana bir söğüş yapalım abi, tam tekmil.
Çağırıyordun, en sonunda geldim, gördün mü?
Evet abi.
Bir de komşumsun benim, ben aşağıda oturuyorum. Mor soğan geliyor.
Evet.
İnce ince.
Sırada maydanozumuz var abi.
Şıkır şıkır duruyor ama şurası. Bu dilimiz.
Evet var. Kuzu dili. Burada yanağımız var.
Soğuk dursun diye buzda saklıyoruz.
Evet.
Dilimiz geliyor. Dilin kemiği var mı şimdi?
Dilin kemiği var abi.
Ama sen ayıkladın herhalde.
Hepsini ayıklıyoruz abi. Evde hazır yapıyoruz. Eşimle beraber hazırlayıp geliyorum burada.
Pes pembe. Gözünün yağını yiyeyim dedikleri olay budur.
Olmazsa olmaz kaymağımız.
Beyin. Bana sanki biraz torpilli yaptı.
Biraz beyni fazla kattık.
<laughs> Kimyon, az bir şey tuz. Bu da pul biber.
Yayla domatesi.
Şu anda adından yenmez oldu bak. Sarıyoruz. Ben de afiyetle yiyorum.
İşimiz tam.
Osman abi ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol abi. Afiyet olsun Ali abi.